You can see the writing on the pavement.
Dostlar, yurttaşlar, Romalılar, hepinize merhaba. Bugün geçtiğimiz günlerde birinci sezon finalini yapan Ms. Marvel'a şöyle bir bakış atacağız. Başta belirtmek istiyorum ki bu dizi alışageldiğimiz Marvel yapımlarından özellikle bir konuda çok farklı. Ne o diye soracak olursanız Amerika propagandası. Evet, son zamanlarda Marvel yapımlarındaki bariz Amerikan propagandası artık gına getirmişti bana. Hatta Doctor Strange çoklu evren çılgınlığında kusma noktasına gelmiştim. Amerika Chavez karakteri üzerinden propagandanın tillahını yapmışlardı. Amerika olmazsa evrenin sonu gelir falan diye replik koymuştu adamlar resmen. Miss Marvel'da böyle bir şeye rastlamamış olmak beni şaşırttı. Belki vardır ama benim gözüme batmadı en azından. Sizin bu konuda dikkatinizi çeken bir şey olduysa dizide yorumlara mutlaka yazın. Birçoğunuzun bildiği gibi Ms Marvel, Marvel Sinematik Evreni'nin ilk Müslüman karakteri. Herkes Marvel'ın bu işin altından nasıl kalkacağını merak ederken Ms Marvel karakteri bugün dizisiyle karşımızda. Hayranlar bilir, Ms Marvel çizgi romanlarda Carol Danvers'tı. Ama Carol Danvers'ın zaman içinde Kaptan Marvel'a dönüştürülmesiyle Ms Marvel koltuğu da boş kaldı. Marvel yetkilileri de yeni bir şeyler deneyelim dediler ve Marvel'ın ilk Müslüman karakteri olan Kamala Khan'ı yaratıp Ms Marvel koltuğuna oturttular. Kamala Khan karakterini Ms Marvel olarak gördüğümüz ilk yer Kaptan Marvel çizgi romanının Ağustos 2013'te yayınlanan sayısında olmuştu. Ertesi yıl ise Miss Marvel'a solo çizgi roman serisi yazıldı. 2022 Haziran itibariyle de Disney Plus'ta birinci sezonuyla izleyici karşısına çıktı. Kamala, Amerika New Jersey'de ailesiyle birlikte yaşayan 16 yaşında Pakistan asıllı Müslüman bir genç. Evet, sürekli Müslüman diye belirtiyorum çünkü bu çizgi romanlarda sık sık değindikleri bir şey olduğu gibi dizide de epey bir üzerinde durdukları bir durum olmuş. Dizide birinci bölümden itibaren bir karakter geliyor maşallah, öbür karakter gidiyor bismillah. İslami yaşantıya bayağı bir yer vermişler gerçekten. Allah kabul etsin yani, ne diyeyim. Hatta öyle bir vermişler ki bir ara Miss Marvel'ın özel gücü diyerek düşmanlarını yok etmek olur mu acaba diye düşünmedim de değil. Şaka bir yana, İslamiyet'in dizide nasıl ve ne kadar işleneceğine dair kafamda soru işaretleri vardı ve bunlar izledikçe giderildi. Olabildiğince objektif bir şekilde ele almaya çalışmışlar bu konuyu. Ama tabii Amerika'da yaşayan Pakistanlı bir aile olduklarını da unutmamak lazım. Sonuçta Pakistan'da yaşayan 16 yaşındaki bir gençle Amerika'da yaşayan 16 yaşındaki Pakistanlı bir gencin yaşam tarzları arasında muhakkak dağlar kadar fark vardır. Müslüman gündelik hayatını ciddi şekilde araştırarak bu işe girdikleri de belli. Basit bir örnek verecek olursak, adamlar camiden ayakkabı çalınma durumunu ve bazı insanların camideki ibadetini sosyal medyadan reklam etmesini bile işlemişler. Videonun burasına kadar geldiyseniz hala neden din konusundan çıkamadı bu diyor olabilirsiniz. Çünkü dostlar, olaya farklı boyutlardan da bakabilmemiz lazım. Ve o farklı boyutlardan baktığımızda bu büyük bir olay. Amerikan propagandası yaptığını 7'den 70'e herkesin bildiği Marvel, Müslüman bir karakter yaratıp bu karakteri ailesiyle birlikte çok güzel bir şekilde işledi. Bu alışık olduğumuz bir durum değil. Bu durum Batı dünyasında İslamofobiye karşı atılan beklenmedik bir adım ve ben de önce buraya değinmek istedim. Buraya kadar sabrettiğiniz için teşekkür ediyorum ve kahramanımız Kamala'ya geçiyorum. Kamala her şeyden önce hayal dünyası aşırı derecede geniş olan bir genç ve bu geniş hayal dünyasını diziye çok güzel yansıtmışlar. Kamala'nın aklından geçenlerin duvarlarda görüntüye dönüşüp hareket etmesi güzeldi. Özellikle bazı diyaloglarda karakterlerin kafasında konuşma baloncuklarının çıkması da çizgi romanlara güzel bir gönderme olmuş. Kamala büyük bir süper kahraman hayranı ama dünya bir yana, Carol Danvers yani Kaptan Marvel bir yana. Kaptan Marvel Kamala'nın idolü. Odasının her yerinde posteri var. Avenger Con etkinliğine bile Kaptan Marvel'ın kostümüyle katılıyor ve Kamala güçlerini ilk kez bu etkinlikte keşfediyor. Güçlerini büyük büyük annesinden miras kalan bir bileklikten alıyor ve bu bileklik sayesinde çok dayanıklı katı bir enerji yaratabiliyor. Aynı zamanda lastik gibi uzayabiliyor ki bu özelliği Reed Richards'a benzemiş. Güçlerini kullanmayı öğrenmek için bir süre antrenman yapıyor. Tabii ki de çatılarda. Yani Amerika'da bir süper kahramansanız güçlerinizi çatıda denemek için belediyeye falan kaydınızı yaptırmanız lazım. Aklınızda bulunsun. Dizinin birinci sezonu Kamala'nın güçlerini kontrol etmeye çalışması ve süper kahraman kimliğinin nerelere dayandığını araştırmasıyla geçiyor. Son bölümde ise Kamala'nın mutant olabileceğini öğreniyoruz. Hem de 90'larda yayınlanan ve benim de 2000'lerin başında severek izlediğim X Men çizgi filminde çalan müzikle öğreniyoruz. Bu gönderme X Men karakterlerinin Marvel sinematik evrenine sonunda toplu olarak gireceği anlamına geliyor olabilir. Bence yıllardır beklediğimiz o ana hiç olmadığımız kadar yakınız. Dizinin after credit sahnesinde ise Kamala'nın odasındayken bilekliğine bir tür enerjinin geldiğini ve bu enerjinin bir patlamayla Kamala'yı kapıya doğru savurup kapıyı falan kırdığını görüyoruz. Kırılan kapının arkasından çıkanın Kamala olmasını beklerken nereye geldiğini anlam veremeyen Kaptan Marvel'ı görüyoruz. Bu sahne bize apacık bir şekilde Ms Marvel ve Kaptan Marvel'ın yer değiştirdiğini gösteriyor. Kaptan Marvel Kamala'nın evinde. Peki Kamala evrenin hangi köşesinde? İşte bunu bilmiyoruz. Emin olduğumuz bir şey varsa o da Ms Marvel, Kaptan Marvel'ın ikinci filmi olan The Marvels'ta hayranı olduğu Carol Danvers'la tanışacak. Hatta belki de boynuz kulağı geçecek. Ben diziyi beğendim. Oturup ana baba bacı kardeş ailecek izleyebileceğiniz bir dizi. Sezonun son bölümü ikinci sezonu olan merakımı iyice arttırdı. Sizin Miss Marvel'ın birinci sezonuyla ilgili fikirleriniz neler? Yorumlara yazmayı unutmayın. Dostlar, yurttaşlar ve Romalılar. Şimdilik bu kadar. Kanala destek olmak için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.